Herkese merhaba, ben Öznur. Pohpohla Kendini kanalıma hoş geldiniz. Fark ettiyseniz saçlarımı değiştirdim. Uzun sarı saçlarımdan kurtuldum. Kısa gri saçlara döndüm. Aslında saçlarımı neredeyse iki ayda bir griye çeviriyorum ama artık o kadar çok yıpranmışlardı ki kestirmek zorunda kaldım. Artık beni birazcık böyle göreceksiniz. Madem saçlarımı kısa kestirdim diye düşündüm. Hemen sizin için özel bir tarif vermek istedim. Eminim ki bu sizin hayatınızı çok kolaylaştıracak. Çünkü şöyle düşünelim, sabah birazcık geç uyandınız, okula gitmeniz gerekiyor ya da bir arkadaşınızla buluşacaksınız. Saçlarınız birazcık yağlı görünüyor. Hiç problem değil çünkü biliyorum benim de daha yağlıya dönük saçlarım var ve bazen çok vaktim olmadığı zaman hemen bir kuru şampuana koşmak istiyorum. Ama kuru şampuan alma fırsatınız olmayabilir. Belki yakınınızdaki herhangi bir yerde satılmıyordur. Ya da şimdiye kadar hiç denk gelmemişsinizdir. Hiç sorun değil. Evde yaklaşık sadece üç malzemeyle hazırlayabileceğiniz bir kuru şampuan tarifi vereceğim. Ve hem de şöyle bir güzelliği var işin. Ee, sarı saçlıysanız ya da açık kumral saçlıysanız bir farklı tarif var. Eğer biraz daha koyu saçlara sahipseniz, esmer tenliyseniz bir farklı tarif var. İkisini de anlatacağım. Merak ediyorsunuz, ben başlıyorum. Hemen önce malzemeleri sayıyorum. Göstererek anlatacağım neler olduğunu bu kez. iki yemek kaşığı mısır nişastam var. Bu aslında temel malzememiz. Yani eğer açık tenli, e, açık tenliyseniz ve açık saçlara sahipseniz yine bunu kullanacağız. Koyu tenliyseniz ve esmerseniz, yani koyu saçlarınız varsa yine iki yemek kaşığı mısır nişastamız olacak. Burada tek bir farklılık var. Eğer açık renk saçlara sahipseniz beş paket, aslında bunlar böyle tek tek satılan paketler var ya, onlardan beş paket e, karbonata ihtiyacımız olacak. Döktüğünüz zaman zaten şu kadarcık minicik bir şeye dönüşüyorlar. O yüzden bu kadar aslında küçük bir karbonata ihtiyacımız var. Aynı şekilde çok az ihtiyacımız olan burada e, yarım çay kaşığı gül yağı var. Siz dilerseniz lavanta yağı kullanabilirsiniz, menekşe yağı kullanabilirsiniz. Hangisini kokusunu daha çok seviyorsanız. Hatta isterseniz ben yağ bulmakla uğraşmak istemiyorum da diyebilirsiniz. Çünkü aktar yakın olmayabilir. Ya da şimdiye kadar herhangi bir yağı kullanmamışsınızdır ve nasıl koktuğunu bilmiyorsunuzdur. Hiç sorun değil. Dilerseniz bu yağı da kullanmayabilirsiniz. Eğer koyu saç renklerine sahipseniz de e, karbonat yerine kullanabileceğiniz kakao var. Bu da daha, daha doğal bir e, görünüm ortaya çıkarıyor. Bunun da oranı bir yemek kaşığı. Gerçekten çok kolay, çok basit. Hemen anlatmaya başlıyorum. Şimdi hemen tahta kaşığımı alıyorum. Şöyle güzel bir kavanozum var. Bunun aynı zamanda bir kapağı da var. Dilediğim zaman kullanabilmek ve karışımımı hazırlarken çalkalayabilmek için kullanacağım bunu. Hemen şimdi bu kavanozumun içerisine iki yemek kaşığı mısır nişastasını döküyorum. Birazcık dikkat edeceğim çünkü mısır nişastası gerçekten çılgın bir şekilde hareket ediyor. Çok fazla her tarafa dağılmak istiyor. Şimdi onu döküyorum.
Döktüm. Şöyle mısır nişastam artık kavanozumun içerisinde. Açık renkli bir saça sahip olduğum için ben şimdi karbonatla devam edeceğim. Karbonatı da ekliyorum. Karbonattan zaten geriye hiçbir şey kalmıyor neredeyse. Ve son olarak da esans yağımı, gül yağımı kullanacağım. Gül yağımı da döküyorum ama zaten gül yağı çok olmadığı için öyle aman Allah'ım müthiş bir koku, hani dayanamayacağım, katlanamayacağım gibi bir şey olmayacak. Önce birazcık karıştırıyorum kendi kaşığımla birlikte. Zaten gül yağı neredeyse yok oldu çünkü mısır nişastası zaten her şeyi çok çabuk bir şekilde emebiliyor. O yüzden gül yağının yani çok az ve hafif bir kokusu gelecek. Bizi hiç rahatsız etmeyecek. Ardından kaşığımı çıkarıyorum. Yapacağım tek şey şu. Kapağını kapatıyorum ve iyi bir şekilde sallamaya başlıyorum. Salladıkça daha çok dağılacak. Salladıkça kendine gelmiş olacak karışım. Sallıyorum, sallıyorum, sallıyorum. Bayağı bir sallıyorum. Her şeyden, her şeyin iyice karıştığından emin olun. Çünkü karışmazsa beklediğimiz etkiyi göstermeyebilir. Ben bunu iyice salladım. Açıyorum kapağını. Hemen nasıl uygulayacağınızı da gösteriyorum. Gerçekten çok basit. Çünkü eğer on on beş dakika gibi bir süreniz varsa o sürede makyajınızı mı yapacaksınız, kıyafetinizi mi giyeceksiniz, ne yapacaksınız diye düşünürken aynı zamanda bir de aman Allah'ım saçımı mı yıkacağım diye düşünmeyin diye çok basit bir yöntem aslında. Sadece on dakika siz o sırada kıyafetlerinizi giyerken bile saçınızı yenilemeye yetecek. Bir tane çok sık kullanmadığınız, hatta temiz olarak adlandırabileceğimiz bir pudra fırçası alın elinize. Ardından bu karışımın içerisine pudranın ucunu değdirin. Çok fazla almamaya dikkat edin çünkü bunu uzun süre kullanabilirsiniz. Yani şu kadarcık bir karışım sizi neredeyse bir ay, iki ay götürebilir. Eğer hani böyle durumlarda çok sık kalıyorsanız bile. Onun dışında zaten bozulma, çürüme, patlama, çatlama gibi bir durum olmayacağı için dilediğiniz kadar uzun kullanabilirsiniz. Yalnızca kapağının kapalı kaldığından emin olun. Hemen çok e, <laughs> oturgaçlı götürgeç e, aynam, aynamı kullanarak bir yandan da şöyle örneğin e, şöyle söyleyeyim, daha doğrusu şöyle anlatayım sizin için. Saçınızı uygulamaya başlamadan önce belirli noktalar ayırıyorsunuz ve yavaş yavaş bunu saçlarınızın diplerine yerleştiriyorsunuz. Hemen bir kısım daha alın. Şöyle. Onu da tekrar batırın. Çok fazla almamak suretiyle. Tekrar yerleştirin. Sadece diplerine doğru böyle pat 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 yapıyoruz ve on dakika bekliyoruz. on dakika bekledikten sonra tek yapmanız gereken şey şu: saçlarınızı taramak.
Benim saçlarım şu anda temiz olduğu için maalesef size, sizin karşınıza yağ saçla çıkmak istemedim. Ee, saçlarım temiz olduğu için hemen tarıyorum çünkü beklememi gerektirecek bir durum yok ama sizin yapmanız gereken şey bu diplerinize uyguladığınız karışımdan sonra on dakika beklemek ve ardından nadasa bırakmak <laughs> kendinizi. Tamamen zaten her şeyin gittiğini göreceksiniz. Yağlı saçlarınızın ortadan kalktığını göreceksiniz. Zaten saçlar dipten yağlanmaya başladığı için önce diplerini kurutursanız, yani mısır nişastasının o emicilik özelliğinden yararlanırsanız herhangi bir sorun ortadan kal- kalmayacaktır. Herhangi bir sorun ortada kalmayacaktır. Ee, bir de şunu göstereyim. Eğer daha koyu saç rengine sahipseniz bu e, kakaoyu da ekleyebilirsiniz bunun içine. Ama tabii dediğim gibi sadece mısır nişastası ve kakaoyu da kullanarak aynı şekilde elde edebilirsiniz bu karışımı. Koyu saçlı, koyu renk saçlı kişiler için daha uygun olacak. Zaten daha böyle çikolata çikolata tatlı bir renge kavuşuyor hemen. Tabii ben bunu şu anda saçıma uygulayamam çünkü saç rengim gerçekten çok açık. Hatta gri gördüğünüz gibi. Ama sizin saçınız koyu renkliyse tek yapmanız gereken şey bu koyulukta olan karışımınızı yine aynı şekilde alıp saçlarınızın dibine sürmek, puf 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 yaparak ve ardından da on dakika geçtikten sonra saçlarınızı güzelce bir şekilde taramak. Ben her yeri birazcık dağıttım çünkü mısır nişastası gerçekten çok dağılıyor. O yüzden siz dilerseniz bunu banyonuzda yapın ya da mutfakta yapın. Ardından da en azından saçlarınızı tararken dökülen saçlarınız vesaire bir şeyler olursa banyoda yaptığınızda özellikle herhangi bir şekilde etrafta kirletmemiş olursunuz. Hemen toparlayabilirsiniz. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, saçlarımı kestirdiğim için normal yaptığım makyajdan birazcık farklı bir makyaj yaptım. Umarım beğenmişsinizdir onu da. Eğer bu makyajı beğendiyseniz de sizin için e, kış makyajı rutinim gibi bir video çekebilirim. Onu aşağı yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Ee, umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Çünkü ben gerçekten hani kullanmaktan hoşlandığım bir tarifi sizinle paylaşıyorum. Biliyorsunuz her zaman kendim denediğim, uyguladığım şeyleri sizinle paylaşıyorum. O yüzden umarım beğenirsiniz, umarım uygularsınız ve e, nasıl etkisini gördünüz, neleri değiştirdi hayatınızda. Büyük bir ihtimalle çok fazla bir şey değiştirmez ama belki de sizi böyle çok kısa bir sürede e, büyük bir duş alma ya da saç yıkama probleminden kurtarmış olabilir. Ne, nasıl bir katkıda bulundu? Benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Kendinize çok iyi bakın ve kendinizi bol bol pohpohlamayı unutmayın. Hoşça kalın.